Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Tabii ki de kafa topu oynayacağız. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Samurai Flash. Bakın. İşte benim kadar benim bölümüm bu, benim bölümüm. Benim bölümüm çünkü ben buradan atlayarak ben... Allah. Ne oldu be? Boss'a bak. Saldırma gücü. Bak ya, yakıyor ya. Yakma. Ağacı da yakmış biz. Hadi görüşürüz. Bitirdim. Evet, get it. Alayım mı? Aldım. Alıyorum. Reklam mesela. Evet, videoyu bir 5 dakika durdurayım. Devam et. Pst, pst. Al sana. Bomba. Headshot. Havada. Tank. Aa, patlatamadım ya tankı. Patlattılar beni. Dans ediyordu benimki. Kes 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 kes. Ben bunları kesmeyi çok seviyorum. Duvarları kırıyordum ya, ne güzel. Biş biş. Dun, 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 dun. Oo, ah. İnşallah yenerim. Sen ne yapıyorsun? Döverim bak. Evet, buranın bug'ı. Böyle geçip böyle Allah. Bu evet. Hep böyle ölmeniz lazım. Burada keşke zıplama yeri olsaydı. Dim, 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 dim. Daha uğraşamam ha. Sen git. Oo, diş.
Very good. Kaç dakika oldu? Çok olmuş ya. Yarım saat olmuş. Allah düşüyorum. Dönen ters takla. Havada gidiyorlar. Aa, aa. Aa. Demek ki düşülüyormuş. <laughs> Ben de diyorum havada yürüyorum ya. Hoppa. Aa, niye onlar da havada yürüyor? Sen git. Sen de git. Bum. Bir 5 bölüm daha yapalım, oynayalım. Ondan sonra video bitsin. Boss. En büyük boss. Siz kırılın, siz kırılın. İnşallah. Allah, yandım ben. Ben yandım, ben yandım arkadaşlar. Allah kafam. Oh. İki kere düştü ya kafama. Demek ki oyunun bug'ı kenarlardan yürümek. Buralardan yürüyeceğim. Tabii bunları kesebiliyorsam. Sen git. Kazandım. Very good dedi. 4 bölüm daha bölümde. Evet. Ye dedi. 3 bölüm daha ve video bitecek. Bom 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 bom. Ben öldüm. <laughs> Allah Allah. Ben bunların arkasından öldürürüm oyunun bug'ı. Koş. Öbürkünü öldüreceğim. Oh gitti. Aa. Aa. Oh. Ama unuttum ya. Sen çekil. Diş oh kafam. Allah Allah dedim. Sen de git. Oh. Geç geç.
Ama siz bunu bana niye göstermediniz ilk başta? Vay da! 4500 param var. Dur o zaman shop'a gidelim. Silah alacağım. Bunu alayım. Bunu alayım. Oy! Tam bunun silahı. 205 binimiz. <sighs> İlk önce bunu deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra bunu deriz, bunu deriz. Yeah. Acaba bu nasıl? Düş. Ama böyle bombalı yerler kolay ya. Aa! Ama bir tanesi ölmedi. Ben bu bölümü saymam. Puh. Ay. Puh. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Hadi uçağın patlamalı. Uy. Hayır. İkisi de ölmedi. Neyse artık bitirelim ya. Videoyu bitirmeyelim. <laughs> Bu da hareket yaptı. Dur atlayayım ben. Hadi görüşürüz. Hiç de gerek kalmadı. Artık vallahi bu nasıl bir şey? Sesini açayım mı? Sesi yok ki bunun. Bazı oyunlar böyle sessiz oluyor. Oy çok güzel. Çok güzel öldürüyor. Oy bir taşta iki kişi vurdum ya. Sen gel bakayım. Hup biri bip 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 bip. No thanks. Oy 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 oy. Oy oy. Bununla oynamak çok güzel ya. Aa, o oyun kasıyor. O oyun kasıyor. O. Ne habersiniz? Ana bu kendiliğinden öldü. Vallahi bazıları böyle bazen kendiliğinden ölüyorlar. Va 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 çalala. Evi de kestim. Yok artık. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadar olsun ve görüşürüz.